Ay ve Yıldızların Sımsıcak Dostluğu. Bir varmış bir yokmuş. Gökyüzünde her gece pırıl pırıl parlayan kocaman bir ay varmış. Ay, geceleri gökyüzünü aydınlatır, dünyayı tatlı bir ışıkla sararmış. Ama bazen koskoca gökyüzünde yalnız hissettiği olurmuş. Bir gece Ay iç geçirirken minik bir ses ses duymuş. "Merhaba Ay, neden üzgünsün?" Baktığında etrafında yüzlerce minik, ışıltılı yıldız toplanmış. Hepsi göz kırpar gibi ışıldıyor. Sevinçle ona bakıyormuş. Ay utana sıkıla gülümsemiş. "Yalnızım sanıyordum," demiş. O zaman en parlak yıldızlardan biri, ismi Parıltı olan, ileri atılmış. "Sen hiç yalnız değilsin Ay. Biz her gece buradayız. Seninle oyun oynamak istiyoruz." Ay şaşkınlıkla etrafına bakmış. Gerçekten de minik minik yıldızlar gökyüzünde dans ediyor, etrafında dönüyorlarmış. O andan sonra Ay her gece yıldızlarla birlikte yeni oyunlar oynamaya başlamış. Bir gece saklambaç oynamışlar. Yıldızlar bulutların arkasına saklanmış. Ay onları bulmuş. Başka bir gece ışık hızında yarış yapmışlar. Yıldızlar bir uçtan bir uca kayarak Ay'la yarışmış. Bazen de birlikte şarkılar söylemişler. Ninniler fısıldamışlar uyuyan çocuklara. Gökyüzü her gece daha da güzelleşmiş. Çünkü dostluk en karanlık geceyi bile aydınlatırmış. Ay artık biliyormuş. Gerçek dostlar bazen gözle görünmez ama kalbinle hissedersin. Ve yıldızlar her gece aya göz kırparak "Buradayız, seni hiç bırakmayacağız" dermiş. Ay da yumuşacık ışığıyla tüm dünyayı sararken arkadaşlarına sevgi dolu bir gülümsemeyle parlamaya devam etmiş. Ve o gece herkes yıldızların ve ayın sımsıcak dostluğuyla huzurla uykuya dalmış. Göklerde dostluk varsa dünyada da hep umut olurmuş.